Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Kocapınar köyündeyim. on dokuz bin kırk metrekare. Resmi kadastro yolumuz yok. Orman yolu var arkadaşlar. Yol hemen bir parsel üstte kaldı. Bir tane tarladan geçtik. Yerimiz komple düz arkadaşlar. on dokuz dönüm, bakın ekilip biçilmiş, oto bırakılmış. Şimdi ben içinde biraz dolaşacağım. Etrafı zaten çevrili. Drone'da da siz göreceksiniz bütün sınırları. Gerçekten alan çok düzgün, çok güzelmiş. Burada e, hayvancılık, meyvecilik yapılır. Bölgede su var. Hemen zaten yüz metre ileride çeşme var. Bakın arkadaşlar, şu an içerisinde geziyorum. Bu şekil en sondaki ağaçlara kadar gidiyor yerimiz. Etrafında da böyle dikenli tellerle çevirmişler. Aşağıda da bakın koyunlar var. Koyunlara yaklaşmayacağım çünkü orada kesin bizi pusuda bekleyen bir kangal karşılayabilir. Evet, yerimiz bu şekilde değerli izleyiciler. Balıkesir Gönen Kocapınar Köyü Gönen'e <coughs> yirmi yirmi iki kilometre mesafede. Köye de burası arkadaşlar iki kilometre mesafede. Köyden iki kilometre dışarıda. Şu an tam yerin ortasındayım, göbeğindeyim. Bakın bu şekilde sevgili takipçilerimiz.
Instagram kanalımız Gönen Taha Emlak'tan bizleri takip etmeyi unutmayın. Detaylı fotoğraf ve videoları da oradan da paylaşıyoruz. Yer gerçekten güzelmiş değerli izleyiciler. Tek kusuru resmi yolun olmaması. Resmi yolda olsa zaten her türlü plan, proje, ruhsatlandırmaya da uygun bir yer olurdu burası. Ama yine de arkadaşlar burada hobi amaçlı istediğinizi yaparsınız. Buraya bir konteyner koyarsınız ya da ahşap ev yaparsınız kendinize kadar. Güneş paneli koyarsınız elektrik ihtiyacınızı çözdüğünüzde. Su zaten bölgede var, çeşmeler var bir sürü. Su problem değil. Kocapınar sulak bir köy. Buranın on dokuz dönüm alan, yani etrafı çevrildi. Burada salma hayvancılık da yapsanız. Dikdörtgen, evet. Şimdi drone'da da bakın Barış diyor ki drone videosunu kesinlikle izleyin. Yer çok güzel gözüküyor. İşte dediğim gibi burada bir bölümünü meyvecilik için ayırırsınız. Bir bölümünü hayvancılık. Burada hayallerinizi arkadaşlar gerçekleştirebilirsiniz. on dokuz bin kırk metrekare. Bakalım kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.